Bu çalışmayla aslında iki toplum için, iki topluluk için farklı etkileri olan temel sonuçlara erişmeyi, erişimi hedefliyoruz proje bağlamında.
Denizlerimizden soframıza gelen balıkların ne kadar temiz olduğunu aslında anlamaya çalışıyoruz. Bu sayede denizlerin de ne kadar kirli olup olmadığını göreceğiz.
Bu projeyle yaratmak istediğimiz etki, romanlara başka bir pencereden bakmak ve onların hikayelerini anlatacakları bir platform oluşmasını sağlamak.
Boşanmak istediği, sözümona aşklarına karşılık vermediği, terk ettiği için kimyasal saldırıya uğramış kadınlarla hikayelerini, karşılaştıkları zorlukları konuşarak erkek şiddetinin vardığı vahşeti göstermek istedik.
This is a conservation project that can have a big impact on Turkey because can be replied in many different ecosystems, in many different regions.
Proje kapsamında sürdürülebilir yaşam örneklerinin çoğaltılabileceğine, yaygınlaştırılabileceğine dair inancı pekiştirmeyi hedefliyoruz.
Bizim belgeselimizin amacı Türkiye'deki çeşitli girişim ve oluşumların döngüsel ekonomi kavramını ve o kavrama yaklaşımlarının bir kesitini vermek işin aslı.
Endüstriyel tarımla salgın hastalıklar arasındaki bağlantıyı anlatıyoruz. Tabii ki iki bin yirmi ile birlikte bu konu bizim de gündemimize girdi ve aslında içinde bulunduğumuz salgın sürecinin biraz sebeplerini araştırmaya başladık.
Müslüman feministler neler yaşadıklarını, kimlerle mücadele ettiklerini, hangi anlayış ve düşüncelerle yollarını şekillendirdiklerini bize anlatıyorlar. Bu kadınlar din içerisinden bir kadın hakları mücadelesi veriyor da diyebiliriz.
Bu yapacağımız belgesel projesinde kadın sağlığını inceleyeceğiz ve konuşmadığımız şeylerin nasıl bir toplumsal bedeli oluyor bunu araştıracağız.
Bir multimedya hikayesi ve web sitesi oluşturuyorum. Amacım iş hayatında içe dönük olma konusunu toplumda ve özellikle kadınlar arasında tartışmaya açmak.
Geri dönüşümün iddia edildiği kadar verimli olup olmadığını inceliyoruz ve döngüsel ekonominin nasıl olup da küresel bir plastik atık ticareti ağı yaratabildiğini, Türkiye'nin neden legal ve illegal plastik atıkların alıcısı haline dönüştüğünü araştırıyoruz.
Proje Ref Türkiye'de tarımın dününe, bugününe ve yarınına odaklanıyor ve tüketicilere sofralarına koydukları ürünlerin tohumdan başlayan hikayesini anlatmayı amaçlıyor.
İstediğimiz etki aslında iki yüz yıl öncesine geri dönüp ilaçların kullanılmadığı, toprağın daha canlı bir şekilde yaşadığı, mikroorganizmaların çok daha canlı olduğu ve çeşitliliğin fazla olduğu dönemlerdeki yöntemleri yeniden insanlara kazandırabilmek ve bunu yaygınlaştırabilmek.
Aslında son yıllarda sıkça karşılaştığımız sel afetlerinin hiç görünmeyen bir tarafını, kadınların hayatına, özellikle gündelik hayata nasıl bir etki, maliyet bıraktığını e, görünür kılmaya çalışıyorum.
Bu belgeselle birlikte Dünya Sağlık Örgütü'nün otuz yıl önce hastalık statüsünden çıkardığı L G B T artı kimlikleri hala tedavi etmeye çalışan, düzeltilmesi gerektiğini düşünen yöntemlere dair bir farkındalık ve bunların yanlışlığına dair bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum.
Umut Petekleri geleceklerini Türkiye'nin en batı ucunda Gökçeada'da yeniden inşa etmeye çalışan bir grup insanın hikayelerini takip etmeyi hedefliyor.
Zaman Yolcusu Kreta çocuklar için tasarlanmış bir kitap, video ve etkinlik projesi. Derdimiz iklim krizinin aslında hayatımıza etkileri ve bizim tüketim alışkanlıklarımızın iklim krizine etkileri.
Project Zoom benim için alternatif hikaye anlatıcılığı tarafında derde deva bir proje.
Project Zoom benim için iyi bir fırsattı çünkü gazetecilik hayatım boyunca yapmakta zorlandığım, istediğim, aklımda kalan bir araştırmayı bu sayede yapabiliyorum.
Ben kendim hikayeyi çok önemsediğim için Project Zoom denildiğinde de benim aklıma ilk gelen şey yeni bir hikaye.
Hikayeleri duyurabilmek için de böyle bir imkanın yaratılması bizim için bulunmaz Hint kumaşıydı diyebilirim belki de.
Tarım projesi bizim çok uzun zamandır aklımızdaydı. Project Zoom bize bu projede yeni bir alan sağladı.
Kendi ilgilendiğimiz konuları daha bir yeni medya refleksiyle, yeni metotlar kullanarak, üreterek, yeni bir hikaye anlatım dili oluşturarak ifade etmeye çalışıyoruz.
Project Zoom'un hani önemsediği konu başlıkları çerçevesinde e, dilediğim konuyu dilediğimce teknik seviyede işlememe izin vermiş oluyor. Dolayısıyla Project Zoom'u tek kelimeyle anlatmam gerekirse özgürlük derdim.
Turkey has a great natural heritage that very often it's uh, uh, in danger. So I think the example of the gazelle can be replicated, can be used again in some other regions of Turkey in order to protect the nature of this country.
Evet, bir taraftan bir maddi destek imkanı var ama bir taraftan da jüri üyelerinin ya da proje yürütücülerinin deneyimlerinden yararlanma imkanı da sundu bize.
Aklımızda olan bu fikri gerçeğe dönüştürmek konusunda bizi teşvik etti.
Bence Project Zoom bir akı kapasitörü. Yani bizi zamanda gerçekten hızlıca hareket ettiren önemli bir faktör.
Project Zoom benim için keşif demek. Sivil toplum da benim için e, bu yönüyle çok önemli. Yani keşfetme, sorunları keşfetme, onları görünür e, kılma noktasında.
Bütün bu belirsizlikler içerisinde Project Zoom herhalde benim için bir kelimeyle tarif etmek gerekirse umut derim.